Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizim ilmimizi artır, anlayışımızı artır ve bizi salih kullarından eyle. Şimdi A R P paketleri nasıl gidiyor geliyor ve A R P tablosu doluyor onu göreceğiz. P C biri açtım. Şuraya alayım. P C birde desktop'a geldim. Command prompt A R P eksi A. Gördüğümüz gibi A R P tablosuna no A R P entries found. Şu an A R P tablomuz boş. Şimdi P C birden şu P C ikiye, server şeklindeki P C ikiye bir simple P D U yollayalım. I C M P paketi yollayalım. Bunu yollamayı bastığımız an A R P tablomuz boş olduğu için bir A R P paketi oluşturuldu. Yani bir cihazla demek ki iletişimi kurmak için hem I P'si hem de M A C adresi lazım. Ee, bu A R P request paketi gitti. <clears throat> P C iki aldı. Mesela şu aşamada bir daha bakıyorum. Mesela A R P tablomuz hala boş. Geldi oradan cevap geliyor şu an P C ikiden. A R P eksi A hala boş. Şimdi P C bir bunu aldı. Şimdi bakıyoruz. A R P eksi A hop yüz yetmiş iki on altı üç nokta ikinin altı E C üç imiş. Son şeyi, M A C adresi. Bakıyorum. Config Fast Ethernet sıfır. Evet. Bu buna.